Altılı Masa'yla devam edelim. dokuz saat sürdü dünkü toplantıları. Aday ismi yine çıkmadı. Neredeyse bir yıldır toplanıyorlar biliyorsunuz genel başkanlar. Bu kez sadece adayı hangi yöntemle belirleyecekleri konusunda anlaştılar. Toplantının ardından İYİ Parti cephesinden de şaşırtıcı açıklamalar geldi. İşte altılı masanın bir türlü çözülemeyen adaylık düğümü.
Hiçbir şey beni inandığım yoldan geri çeviremez.
Kazanacak bir adayla yola çıkmamız gerekti.
Sözler bu kadar iddialı ama seçime yüz altı gün kalmasına rağmen Altılı Masa on birinci toplantısında da yine aday çıkaramadı. Neredeyse bir yıldır toplanan Altılı Masa nihayet adaylık konusunu gündeme alabildi. Ama bu kez de isim değil adayın nasıl belirleneceği konuşuldu. Toplantının ardından açıklanan ortak bildiride aday belirleme konusunda halkın tercihleri vurgusu yapıldı. İlk defa Millet İttifakı'nın adayı ifadesine yer verildi. Altılı Masa'nın on ikinci toplantısı on üç Şubat'ta Saadet Partisi ev sahipliğinde gerçekleştirilecek.
Sevgililer Günü gelmeden Türkiye'ye çok güzel bir tabloyu sunmuş olacağız.
Adayın o toplantıda açıklanabileceğinin sinyalleri böyle verilse de İYİ Parti'den gelen son çıkış dikkatlerden kaçmadı.
Bir ay sonra yeni bir krizin olmayacağını aday açıklandıktan sonra kimse garanti edemez.
Öyle ki masada adaylığı en çok isteyen ismin Kılıçdaroğlu olduğu ama İYİ Parti cephesinin hala bu adaylığa mesafeli olduğu biliniyor. Tam da bu konular toplantıda masaya yatırılırken C H P Genel Merkezi'ne asılan bir afiş dikkat çekti. Kulislerde Kılıçdaroğlu adaylığını ilan ettiği iddialarına sebep olan o afiş masaya bir mesaj olarak yorumlandı.